Merhabalar sevgili izleyiciler. Ege'nin mavi sularında, zeytin ağaçlarının gölgesinde, tarih ve doğanın kucaklaştığı bir cennette hoş geldiniz. Bugün Yunanistan'ın en güzel adalarından biri olan Midilli'yi keşfedeceğiz. Midilli'nin renkli sokaklarında, lezzetli mutfağında ve tabii ki masmavi plajlarında bir maceraya çıkacağız. İşte karşınızda Midilli ya da Yunanca adıyla Lesvos. Ege Denizi'nde Türkiye'ye sadece bir feribot mesafesinde yer alan bu ada hem tarih hem de doğa tutkunları için bir hazine. İlk durağımız adanın başkenti Mitilini. Burası Midilli'nin kalbi, enerjisi hiç bitmeyen bir liman kenti. Ayvalık'tan çıkmış olduğumuz yolculukta Midilli'ye merhaba dedik ve Midilli'deyiz. Midilli'nin limanı burası. Bu limana yanaşıyor gemiler. İzmir'den gelen gemiler oluyor, Ayvalık'tan gelen gemiler oluyor ve Midilli'ye merhaba diyorsunuz. İşte bu noktada arkamda görmüş olduğunuz ada Midilli'nin merkezi, merkez ada. Yunanistan'ın en büyük üçüncü adası Midilli. Gerçekten çok büyük bir ada. Gez gez bitmiyor. Daha önceki çekimlerimizde de sizlerle paylaşmıştık ama bu sefer farklı bir tur sizleri bekliyor. Çünkü bir grup dostumuzla yolculuk edeceğiz ve bu yolculuğu sizlerle paylaşacağız. Midilli'de nerelere gideceğiz merak ediyorsanız hiçbir yere ayrılmayın. Bugün ben Midilli'deyim. Dedik ya grupça hareket edeceğiz. Haydi otobüse geçiş yapalım. Otobüsümüz bizi bekliyor. 40'a yakın yolcumuzla birlikte çok keyifli, çok güzel bir Midilli turu yaşayacağız. Buyurun efendim otobüse. Ayvalık'tan sabahın en erken saatlerinde yola çıktığımız için ilk durağımız Enfes Yunan Lezzetleri. Arkadaşlar Midilli turuna başlamadan önce enerji depolamamız lazım. Biliyorsunuz ne yapıyorsak sizler için. Yunan'a geldik mi deniz ürünleri, dolmadesler, saganakiler havalarda uçuşuyor, Grek salatlar filan. Şimdi o havada uçuşanların en lezzetlilerinden birkaçını göstereceğim sizlere. Hiçbir yere ayrılmayın. Buyurun.
İşte enfes Yunan lezzetleri masamızda. Yunan salatası, caciki, ahtapot, deniz ürünleri ve diğerleri. Elbette tekir balığı da vazgeçilmezlerimizden. Yemekten sonra yola koyuluyoruz. Ayasos köyüne merhaba deme zamanı. Merkezden yaklaşık olarak yarım saat uzaklıktayız. Burası Ayasos. Harika bir köy. Kilisesi önemli. Bir de kestaneleri önemli. Çünkü her yıl sonbaharda burada kestane festivali yapılıyor. Yıllar evvel gelmiştim ve görmüştüm. Çok kalabalık geçiyor. Birçok yerden, Yunanistan'ın da birçok yerinden ve son dönemde Türkiye'den de misafirleri ağırlıyor. Ayasos çok güzel bir köy. Gelin bu köyü birlikte gezelim. Bakalım beğenecek misiniz? Ben çünkü daha önce çok beğenmiştim. Evet, Iasos'a merhaba diyoruz. Giriş yaptığımız nokta Arnavut kaldırımlı, keyifli, dar ara sokaklı bir Yunan köyü. Aslında bu tip köyler Ege köyü diyebiliriz. Çünkü bizde de var. Hani mesela Cunda. Mesela Küçükköy, Ayvalık. Yani Midilli'nin tam karşısı. Zaten kardeş topraklar, dost topraklar ve bu anlamda birbirlerine çok benziyorlar. Ve Iasos'ta kaybolmaya. Hadi gelin devam edelim. Bu köyde hediyelik eşyalar çok özel. Arkadaşlar Ayasos aynı zamanda bir seramik ve ahşap oymacılığı köyü. Öyle diyebiliriz. Bakınız efendim, seramikler. Yani özellikle hanımefendiler çok severler biliyorsunuz böyle şeyleri. Şu anda Tülay'ın içi gidiyor efendim. Sağ ol bak Ayasos Tülay. Alayım mı bunu? Bak kahve kupaları var. Kahve kupaları böyle.
Yok, onları beğenmedim.
Çok nar var. Bereket demek efendim. Görüyorsunuz bereket. Akşamları çayın yanında çerez falan yiyebileceğiniz. Aa, benim anneannemin vardı bu. Anneannemin vardı. Allah, değerli izleyenler, böyle sarımsak döverdi böyle. Ay, mantı çok güzel yapardı rahmetli. Hanife Hanım çok güzel yapardı. Böyle de efendim sarımsak döverdi. Bize de bayramlarda mantı ikram ederdi. Allah rahmet eylesin. Rahmetle anıyoruz. Yumurtalar var bereketle alakalı. Paskalya, ha Paskalya yumurtaları var. Efendim çok güzel yani seramik ve ahşap işi Ayasos'ta inanılmaz keyifli. Bu düdükse gerçekten çok ilginç. Bir de böyle kuşlar var burada efendim, böyle kuşlar. Evet, şu anda boş.
Şeyin su koyuyor burası.
Su koyuyoruz buraya.
Ya bunu.
Nasıl öttürüyorsun? Öttür. Öttürsene. Su nerede? Where is su? Water.
Aqua, aqua. Efendim, agua. Bak su koyuyor. Agua. Su koyduğunuz anda kuşa dönüşüyor. Oo. Vallahi bülbül gibi şakıyor abiye bak sen ya, yemin ediyorum. Oy. Abi öttür öttür. Nasıl öttürüyorsun? Dur bakayım. Tülay alalım mı bundan?
Bence alalım kediler için.
Tamam, bunu alıyoruz. Seramik ve ahşap çok önemli bu köyde. İşte bir başka seramik dükkanı.
Teşekkür ederim, teşekkür.
Teşekkürler.
Merhaba, hoş geldi.
Merhaba, Kalimera.
Hoş geldi, merhaba.
<laughs> Aa, o Torbalı.
Baba İzmir'na, Turvali, Turvali. Turvali baba.
Torbalı. What's your name? İsim ne?
Turvali baba.
What's your name?
Efstratia.
Efstratia. Efstratia. Nice to meet you.
Efstratia, Turvali.
Say Torbali.
Efstratia Turvali. Turvali.
Torbalı'dan Efstratia.
Efstratia Turvali είμαι εγώ, Turvali.
Vallahi ne güzel. Dükkanı gezmeye devam ediyoruz. Muhteşem. Bu eserler muhteşem. Yani al evine koy, balkonuna koy, hediye et. İnanılmaz güzel. Bir de iyi tarafı şu. Genelde böyle dünyayı gezerken hep görüyoruz. Sri Lanka'da bile Çin malları var. Öbür tarafta Meksika'da var. Ne bileyim gel Avrupa'ya, Avrupa Çin malı kaynıyor. Ama burada Ayasos köyünde Midilli'nin dört bir yanındaki seramik atölyelerinden gelen ürünler, zanaatkarların ürünleri burada sergileniyor efendim. Ve sadece sergilenmiyor, satılıyor da. Biz de sizlere harika bir seramik turu sunacağız şimdi. Hani buraya giren kadın olsun erkek olsun fark etmez, kendini kaybediyor efendim. Seramik geliyor. Kendinizi kaybedin efendim. Buyurun efendim. Burası da köyün ayazması olan en eski kilisesi. Ayasos'un en eski yapılarından birindeyiz. Burası ufak bir kilise ama önemli olan yanı şu: 800'lü yıllarda, 836 dediler. O yıllarda buraya Kudüs'ten Meryem Ana'nın bir ikonası geliyor ve o ikonanın gelmesiyle beraber arkamda görmüş olduğunuz kilise, ufak bir kilise inşa ediliyor.
Bu kilisenin inşa edilmesinin ana sebeplerinden bir tanesi de yine bu kilisenin bahçesinde bulunan bir ayazma. Zaten genelde Hristiyanlık inancında böyle bir su kaynağı, bir ayazma olduğunda mutlaka bir kilise inşa ediyorlar. Özellikle Ortodokslar. İşte burada da bir ayazma var ve suyunun da şifalı olduğuna inanılıyor. Biz de birazdan gideceğiz, biraz şifa bulalım değerli izleyenler. Vallahi lazım yani. Biraz enerji lazım efendim. Öyle eczane ürünleriyle olmuyor. Biraz ayazma olsun, ne bileyim biraz su olsun. Biraz antik kültürden gelen ürünler olsun değil mi efendim? Biraz da bunlar olsun diyoruz. Ayazmadan acık tadacağız, bakacağız. Su dağlardan geliyor değerli izleyenler, dağlardan. Dedik ya, Ayasos'un bir başka önemli yanı ahşap ürünler. Gelin bir de ahşaplara bakalım. Evet değerli izleyenlerimiz, Ayasos köyü aynı zamanda dediğimiz gibi ahşap işçiliğiyle de çok meşhur. İşte öyle bir dükkandayız ki hakikaten inanılmaz keyifli, inanılmaz güzel. Burada el işçiliği, hani derler ya böyle el ile yapılmış bu o tahtaya can verme işi diyelim. Hakikaten şu anda gördüğünüz satranç. Hani şimdilerde gençler giriyorlar dijital medyalara, giriyorlar belli platformlara. Oyun indir abi, oynayalım abi, gözler böyle abi ama bak şuraya bak, şu güzelliğe, şu ahenge, şu kaliteye bak yani değerli izleyenler. Hakikaten elle yapılmış el emeği göz nuru satranç takımı. Burada tavlalar var, böyle tavlalar. Hani bizim dedeler, babamla annem oynardı ya vallahi böyle oynarlardı akşamları. Appa appa appa. Yani hiç kimse elini alıp da böyle yapmaz da değerli izleyenler. Görmüş olduğunuz gibi burada hali hazırda yaşatmak isteyenler için el emeği, göz nuru, ahşapla ilgili muhteşem şeyler var. Sadece satranç, sadece tavla değil, tepsiler, dolaplar, eşya koyabileceğiniz minik kutular, her şey ama her şey burada bulunuyor. Merak etmeyin.
Gösteriyorum. Buyurun. Ve köyün merkezindeyiz. Burada bölgenin en ünlü kilisesi karşılıyor bizi. Meryem Ana Kilisesi. Hani her köyün olduğu gibi bu köyün de bir meydanı var. O meydana geldik. Meydanın hemen dibinde, daha doğrusu meydana çıkmadan önce ünlü Meryem Ana Kilisesi, bölge için ünlü. 9. yüzyılda yapımına başlanıyor. Köy, kilise etrafına şekilleniyor. Aynı zamanda 4. yüzyıllardan kalma önemli bir Meryem Ana ikonasını da bünyesinde barındırıyor. O yüzden Ortodokslar için önemli bir kilise. Şimdi meydandayız. Keşif zamanı diyelim. Evet arkadaşlar, kiliseden çıktık ve artık köyün meydanına doğru yürüyoruz. Zaten çok küçük bir meydan ve bu küçük meydanın etrafında toplanmış kafeler, ufak restoranlar söz konusu. Meydana doğru yürüyoruz. Daha önce bir kestane festivaline de katılmıştım bu güzel köyde. Bu mevsim daha da bir güzel yani. Hani böyle bir bahar, yaz başlangıcı daha da bir güzel diyoruz. Devam ediyoruz. Küçük bir köy, küçük bir meydan. Ayasos'tayız. Ayasos'ta bu meydanda harika, güzel yemek yiyebileceğiniz restoranlar, pastaneler, dondurması meşhur dediler. Dondurması güzelmiş, tatlıları güzelmiş. Bütün bunlar söz konusu efendim. Biz de şimdi ufak bir Ayasos molası veriyoruz. Biz bu molayı verirken, homini gırtlak yaparken size de Ayasos'tan harika manzaralar getiriyoruz.
Yepyeni bir güne merhaba. Bugün Midilli'nin en özel yerlerini keşfedeceğiz. Bugün arabamız bile var. Değerli izleyenlerimiz günaydınlar. Otobüsteydik ilk gün. Bugün ama çok başka bir macera yaşayacağız. Arabamız var efendim elhamdülillah. Arabamız var. Aris sağ olsun. Sahip çıktı bize efendim. Vallahi Aris eski dostum benim, canım benim. Aris bize bu arabayı verdi. Çok keyifli, çok güzel böyle minicik bir araba. Tam ada arabası. Zaten Yunan adalarında küçük arabalar kullanılıyor efendim. Turdan ayrılmıyoruz. Otobüs önde, biz arkada bittirik bittirik gideceğiz efendim. Hiç merak etmeyin. Çok güzel yerler göstereceğim sizlere. Zeytinyağı fabrikaları, peynir fabrikaları, molivoslar, petralar, skalaskamyalar. Aman diyeyim. Hadi yola koyulalım. Haydi tur başlasın. İlk durağımız Midilli'nin en meşhur ve dünyaca rekorlar kırdığı bir özelliği. Zeytin ve zeytinyağı. Midilli ve zeytin gerçekten birbiriyle çok iyi uyuşan iki kelime aslında. Çünkü milyonlarca zeytin ağacı var Yunanistan'ın bu kocaman adasında. Karşı taraf Ayvalık, biliyorsunuz Ayvalık'ın zeytinyağı çok meşhur. Midilli de yine Yunanistan ve Avrupa nezdinde zeytinyağıyla meşhur bir ada diyoruz ve adada gerçekten milyonlarca zeytin ağacı var. Gelin o ağaçlardan toplanan zeytinlerle bakalım neler yapıyorlar. Biz de zeytinyağından nasipleniyoruz ve alışverişi tamamlıyoruz. Zeytin nasıl toplanıyor efendim, nasıl zeytinyağı sürecine evriliyor ve burada da içeride zaten fabrika var. O fabrikada da nasıl yapıldığını tek tek görebiliyorsunuz. Sonunda da tabii ki efendim, tabii böyle fabrikalarda bir satış reyonu oluyor. Biz de Tülay'la geldiğimiz için değerli izleyenler mutlaka bir şey alıyoruz. Ben tek geldiğim zaman hayatta almazdım ama artık bakın görüyorsunuz alıyoruz. Bir de efendim şey aldık bakın, sarımsaklı tuz. İlk kez görüyorum, sarımsaklı tuzmuş bu. Vakumlu bir zeytin alındı. İnşallah kahvaltıda güzel bir zeytinyağı üstüne şöyle güzel biraz kekik, biraz pul biber ve afiyet olsun diyoruz. Biliyorsunuz efendim ne yapıyorsak sizler için.
Midilli'de olmazsa olmaz yerlerden biri ünlü Mantamados Manastırı. Bu manastırı birlikte gezelim. Bu manastırla ilgili söyleyeceğimiz önemli detaylar var. Bu detayları da az sonra sizlerle paylaşacağım. Bugün pazar. Şansımıza ayine denk geldik. Bu farklı kültürü merak edenler için detaylar görüntülüyoruz. Bu manastırın değişik bir de öyküsü var ve elbette ilginç özellikleri. Değerli izleyenlerimiz, Mantamados Manastırı Midilli'nin, hatta Yunanistan'ın en önemli manastırlarından bir tanesi. Arkamda görmüş olduğunuz manastırın en büyük önemi iyileştiriciliğine inanılması, özellikle çocuk isteyen ailelerin mutlaka buraya uğraması. Bu tabii ki çok ilginç bir tarihi detaya da dayanıyor. Efendim burada 10. yüzyılda bir korsan saldırısı gerçekleşiyor ve manastırdan birçok keşiş hayatını kaybediyor. Gabriel isimli keşiş ise Mikail'i görüyor ve Mikail ve melek olan Mikail, bizim dinimizde de var olan Mikail, Gabriel'i kurtarıyor efendim. Gabriel kurtulduktan sonra bir bakıyor keşişler öldürülmüş, onların kanları toprağa ve kuma karışmış. İşte o hayal ettiği, kendini kurtardığına inandığı ve gözünün önünde canlanan Mikail'in bir ikonasını arkadaşlarının kanıyla ve kumla yapıyor. Ve o ikona halihazırda arkamda görmüş olduğunuz manastırda sergileniyor. Üç boyutlu bir ikonadan bahsediyoruz. Gerçekten çok özel ve değerli. Gelin birlikte bu manastırı gezelim, dolaşalım. Özellikle bugün bir de pazar, ayin de var. Bakalım neler oluyor.
Manastırın bahçesinde bulunan kafe ise lokmasıyla meşhur. Lokmanın sırası bile var. Değerli izleyenlerimiz, manastırı gezdik, dolaştık, ikonayı da gördük, ayini de izledik. Bu noktadan sonra yapılması gereken şey lokma yemek. Çünkü efendim bu arkada görmüş olduğunuz sıra lokma sırası. Buranın lokması çok meşhur. Hani bu kilise ziyaretinden, manastır ziyaretinden sonra adet lokma yemek. Bizim neyimiz eksik efendim? Bizim neyimiz eksik? Ne yapıyorsak sizler için. Buyurun lokma yiyek. Biz de sıraya giriyor, lokmalarımızı alıyor, enerjimizi tavan yapıyoruz. Manastır'dan sonraki durağımızsa Skala Skamya. Burası çok şirin bir balıkçı kasabası. Skala Skamya'yı sizler için geziyoruz. Evet, Midilli'de bir başka durak Skala Skamya'ya hoş geldiniz efendim. Skala Skamya çok güzel, minicik bir balıkçı kasabası. Şapeli var ve tabii ki balık ve deniz ürünü konusunda restoranlarıyla son derece meşhur. Hani Midilli'ye geldiğinizde uğramanız gereken bir durak diyoruz. Şimdi Skala Skamya'yı gezmeye başlıyoruz. Şapelin bulunduğu noktadan liman manzarası çok güzel. Değerli izleyenlerimiz, Skala Skamya'dayız ve işte Skala Skamya'nın meşhur şapelinin önündeyiz. Minicik bir ibadethane diyoruz. Tam böyle tepeye kurulmuş bir kaya parçasının üzerine kondurmuşlar. Buradan da küçük balıkçı kasabasını görebiliyoruz. Hadi gelin bu güzel görüntüleri sizler için toplayalım, derleyelim.
Bu kasabanın en özel yanlarından biri de deniz ürünü restoranları. İşte Skala Skamya değerli izleyenler, gördüğünüz gibi küçücük bir koy, bir barınak, balıkçı barınağı diyelim ve o barınağın etrafında dizilmiş birden fazla deniz ürünü satan restoran, balık restoranları ve gerçekten Midilli'ye geldiğinizde mutlaka tatmanız gereken lezzetler. Hani şu restoran bu restoran demiyoruz, hepsi birbiriyle eşdeğer pozisyonda, eşdeğer fiyat aralığında diyebiliriz. Ama ürünler gerçekten taze. Hani kabukluları seviyorsanız, biraz böyle farklı deniz ürünlerinden hoşlanıyorsanız, deniz kestanesi gibi, efendim şöyle küçük sübyeler gibi, karides, kalamar zaten var. İşte arkamdaki restoranlara mutlaka uğramalısınız. Midilli'de lezzet fırtınası başlıyor. Eski yıllardan kalma dostluğumun olduğu biriyle tanıştıracağım sizleri. Vangelis'le birlikteyiz. Hello my old friend.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
<laughs> My name is Vangelis and I am owner for this restaurant, Muria Mirivili, Dut ağacının altında. <laughs>
Dut ağacının altında burada Skala Skamya'da gerçekten çok eşsiz bir restoran.
Evet.
Evet, burada kalamar, karides, ahtapot, evet.
Karides, sarımsaklı sos, evet, deniz ürünleri kontekre.
Deniz ürünleri very good, very good. And her şey çok çok lezzetli, çok çok taze.
Çok güzel.
From this sea, ha?
Evet.
Geleneksel değerli izleyenler. O yüzden son derece keyifli. Buraya gelen herkese harika bir servis ve harika bir yemek sözü veriyor Vangelis. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Thank you very much. Thank you.
Teşekkürler.
<laughs> Vangelis'le yaptığımız sohbetten sonra harika lezzetlerle buluşuyoruz. Üstü peynirli, domates püreli, kalimnos salatasına benziyor biraz. Efendim bu da meşhur peynir saganakileri. İşte spesiyel burada. Bakın, yani böyle bir spesiyel var mı? Deniz ürününün her türlüsü içinde arpa şehriye ile yoğrulmuş harika bir yemek.
Midilli'nin hemen her noktasında limanlar boyu sıralı tavernalarda kalamarın kokusu rüzgara karışır. Yerel bir balıkçı buzukisinin telleriyle Ege'nin ruhunu çağırırken bir dede gülümseyerek Efharisto der. Sen teşekkür dersin. Bu ada kültürlerin kucaklaştığı bir arena, tarihle modernliğin birleştiği bir destan sahnesi. Midilli'ye adım atan bir gezgin değil, bir hikayenin kahramanı olduğunu hissediyor. Biz de bu kahramanlığa önümüzdeki hafta devam edeceğiz. Görüşünceye dek hoşça kalın.